Değerli hocalarım, çok değerli öğrencilerimiz, değerli mezunlarımız, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öğrencilerimiz kadar bizim de çok mutlu olduğumuz törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mezuniyet törenimizde biraz sonra diplomalarını vereceğimiz öğrencilerimizi, sevgili kardeşlerimizi gönülden tebrik ediyor. Bundan sonraki yaşamlarında üstün başarılar diliyorum. Efendim, bizim aile mühendislik ilmiyle şöyle bir alakası var. Benim babam altmış yaşında vefat eden bir inşaat ustasıydı. Okuma yazma bilmezdi. Ama Mersin Erdemli Kocahasanlı'da, ki şu anda on bin nüfuslu bir beldedir, mahalle oldu. Orada çok sayıda ev yaptı. Kulağında sigarası, diğer kulağında da kalemi hiç eksik olmazdı. Kendi projesini kendi çizerdi. Hatta çimento torbasına projesini çizer ve daha sonra evi yapardı. Bir tek sıvayı yapmazdı. Sıva ince işlerdi. Benim işim kalın iş. Ve babamın en büyük hayallerinden birisi benim inşaat mühendisi olmamdı. Ve ben inşaat mühendisi bölümünü tercihlerime yazdım. O zaman dershaneye gittiğimiz okulda da bize ders veren bir abimiz vardı. O da ODTÜ şehir planlamasında son sınıftaydı. Zehir gibi matematik bilen bir abimizdi, hocamızdı. Onun hatırına ODTÜ şehir planlamayı, babamın hatırına inşaat mühendisini yazdım, ODTÜ inşaatı. Ama ikisi de olmadı. Puanım birazcık yukarıda kaldı. Tıbbı tutturduk. Daha sonra kader bizi doktor olarak hayata hazırladı. Ama babamın hayali ile ilgili kendi hayalim noktasında şöyle bir yol haritasında da kesişmemiz oldu. Çocuklarım büyüyünce bana tercihlerini sordular. Büyük kızıma dedim ki sen dedim şehir planlamasını yaz. O da biraz mırın kırın ederek şehir planlamasını yazdı. Sekiz tercih yapıyordu. Kader onu Gazi şehir planlama bölümünü seçmesine zorladı. Okurken çok ağladı ama şimdi bana çok dua ediyor. Şehir planlaması gerçekten çok önemli. Ben inşaat mühendisi olamadım ama büyük kızım şehir planlamacı oldu.
Küçük kızım da illa ben mimar olacağım dedi, iç mimar. O da geçen sene Bilkent iç mimariyi bitirdi. Dolayısıyla bizim ailemizin böyle mühendislik, mimarlıkla çok yakından bir ilişkisi var. Ama esasında şurada bizim mühendislikle hiç ilgimiz yok diyen insan yok biliyorum. Ailelerimiz en azından evlerinde birer tane gıda mühendisi, kimya mühendisi, fizik mühendisi, elektronik mühendisi, bilgisayar mühendisi bir evlada sahip olacaklar. Ama sokakta ya sizin mühendislikle hiç alakanız var mı diye sorduğunuz kişi, hayır benim mühendislikle hiç alakam yok dese bile ona inanmayın. Çünkü toplumda yaşayan herkesin mühendislerin ürettiği, geliştirdiği, yaptığı bir ürünle mutlaka hayatını kolaylaştırıyor. Dolayısıyla mühendisler bizim hayatımızı kolaylaştıran insanlar. Bu kardeşlerim de buradan mezun olacak üç yüz küsür tane kardeşimiz de hayatımızın her alanda kolaylaştırıcı işler yapacaklar. Dolayısıyla bizler de ne güzel insanımızın, hatta insanlığın hayatını kolaylaştıran kardeşlerimizi yetiştiren bir okulun yöneticisi olarak bu gurura ortak oluyoruz. Onları şimdiden hayatlarında üstün başarılarla buradan mezun edip göndereceğiz. Onları tebrik ediyorum. Esasında hayatın gelişiminde sürekli insanlar kaliteyi arıyorlar. Daha rahat, daha güçlü, daha kaliteli bir yaşamın peşinde koşuyorlar. Esasında onlar nasıl ki daha rahat, daha kaliteli bir yaşamın peşinde koşuyorsa, mühendisler de bilin ki onlardan daha fazla onların hayatını daha kaliteli yapmak için koşuyorlar, koşacaklar. Onlar yaptığı her işten aldığı takdir, teşekkür, duada mutlaka burada onları yetiştiren hocalarının da çok büyük emeği olacak. Onlara da hasreten hocalarına çok teşekkür ediyorum. Ama biz belki Ankara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi olarak şu anda dokuz bölümümüz var. Her bir bölümümüzden kardeşlerimizin mezun olduğunu görüyoruz. Bazı bölümlerin dört tane mezun verdiğini görüyoruz. Onların da en çok alkış aldığını da hissediyoruz. Ama sayısı çok mezunlarımızın bölümlerinin alkışlarının birazcık az olduğu da dikkatimden kaçmadı. Ama onlar da en az diğerleri kadar alkışa layık arkadaşlar.
Şimdi biz dokuz tane bölüme mezun veriyoruz. Ama hani hayat geliştikçe mühendislik alanları da gelişiyor demiştik ya. Biz de bundan bigane kalamazdık. Ankara Üniversitesi olarak yeni bölümler açıyoruz. Örneğin makine mühendisliği bölümünü açıyoruz. Yazılım mühendisliği bölümünü açıyoruz ve yapay zeka bölüm, mühendisliği bölümünü açıyoruz. İnşallah yakında onlara da öğrenci alınca dört beş yıl sonra onlardan da mezunlar vereceğiz. Ve onlar da yine hayatın değişik alanlarında hizmet üretmeye devam edecekler. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi hayat ne kadar gelişiyorsa, ne kadar gelişecekse Ankara Üniversitesi o kadar gelişecek. Bizler bunun için gayret sarf edeceğiz. Değerli ailelerimiz çocuklarını bize emanet ettiler ve o emanetlerine gözümüz gibi baktık. Ve Emin Hoca kadar eminim ki onlar da bu burada aldıkları eğitimi hayatın her alanında milletimiz, devletimiz, bayrağımız, ülkemiz ve ülkümüz için harcayacaklar. Onun için gönlünüz ferah olsun. Çocuklarınız çok iyi yetişti. Çok iyi bir okuldan mezun oldular ve onlar çok iyi noktaya gelecekler. Belki bir kısmı akademiyi tercih edecek. Bizlerle beraber bu oturduğumuz sandalyelere oturacaklar. Belki on beş yirmi yıl sonra bizler olmayacağız ve onlar bizim yerimize gelecekler. Bu üniversiteyi yönetecekler. Onlara kapımız açık. Gönlümüz de açık. Ama diğerlerine de kapımızı kapatmıyoruz. Lütfen değerli kardeşlerim, diplomayı alınca bizi unutmayın. Hele hele ileride önemli adamlar olduğunuz zaman kapınıza bastonla gelen, gözlüğü burnunun üzerine düşmüş insanlar olarak geldiğimiz zaman da bizleri unutmayın. Ama unutmayacaksınız. Çünkü Ankara Üniversitesi'nin öğrencileri hakikaten milli değerlerimizden asla ödün vermeden yetişiyorlar. Vatana, millete, büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgili olarak yetişiyorlar. Hocalarımız yetiştirer, yetiştirdiler ve inşallah öyle olacaklar. Ve bugün onları gururla diplomalarını vereceğiz. Ödül, e, sıralamaya giren öğrencilerimize ödüllerini vereceğiz. Ama sıralamaya giremeyen öğrencilerimiz de en az diğerleri kadar başarılı. Çünkü onlar en iyinin iyisi olarak ödül alacaklar. Ama diğerleri de zannetmeyin ki iyi değil. Onlar da çok iyi. Hepsi çok iyi derecelerle mezun oldular ve inşallah hepimizin ileride gurur kaynağı olacaklar. Ben bu duygularla bütün kardeşlerimi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ailelerimize hem tebriklerimi hem teşekkürlerimi iletiyorum.
Ama şu günlerin de şükrünü unutmayalım. Geçen yıl bu töreni yapamadık. Ama hamdolsun bu sene bu töreni yaptık. Çünkü aşılama yapılabiliyor. Aşıyı yapanlar da biliyorsunuz yine bizim meslektaşlarımız. Onların içerisinde mühendislik alanından da çalışanlar var ve bizim onlar gurur kaynağımız. İnsanlığa hizmet ediyor. Bu kardeşlerime de insanlığa hizmet edeceği yollarında, yolculuklarında üstün başarılar diliyor. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Misafirlerimize de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temennisinde bulunarak saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.